Bitmez dünyada dertler, günahlara dalınca, yakıp döker namertler her fırsatı bulunca. Zulüm her yeri sarar, herkese verir zarar, düşer başını yarar, ayakları kayınca. Zulüm her yeri sarar, herkese verir zarar, düşer başını yarar, ayakları kayınca. Ömür tükenmez sanır, ecel gelir uyanır, musallaya uzanır şöyle boylu boyunca. Kabir denen dar kafes, duyulmaz oradan ses, bakıp ürperir herkes, ölü kabre konunca. Kabir denen dar kafes, duyulmaz oradan ses, bakıp ürperir herkes, ölü kabre konunca. Küfürle ömür geçer, ektiği zulmü biçer, kabir başına göçer, münker nekir sorunca. La ilahe illallah Muhammed Resulallah, bağışlar ancak Allah Resulüne uyunca. La ilahe illallah Muhammed Resulullah, bağışlar ancak Allah Resulüne uyunca. Ehli sünnet esendir, sahabeyi sevendir, kurtuluşa erendir, gider sünnet yolunca. Bir aşktır ehli sünnet, alime eder hürmet, olur büyük bir nimet, cennete kavuşunca. Bir aşktır ehli sünnet, alime eder hürmet, olur büyük bir nimet, cennete kavuşunca. Bid'at ehli hilekar, konuşması riyakar, elbet büyük hesap var, terazi kurulunca. Reform diyen mezhepsiz, atıp tutar mesnetsiz, dine çatar sebepsiz, inkarcı çoğalınca. Reform diyen mezhepsiz, atıp tutar mesnetsiz, dine çatar sebepsiz, inkarcı çoğalınca. Light İslamcı takımı, yeni haçlı akımı, hızlandırır yıkımı, soldan destek alınca. Üç dinde haktır diyor, kiliseye gidiyor, vaftiz bile ediyor, din sahipsiz kalınca. Üç dinde haktır diyor, kiliseye gidiyor, vaftiz bile ediyor, din sahipsiz kalınca. Bir gün kopar kıyamet, fayda vermez nedamet, sonu olur felaket, ahirete varınca. Müslümanın şuuru, yıkar kibri gururu, elbet bulur huzuru, günahı azalınca.
Müslümanın şuuru yıkar kibri gururu, elbet bulur huzuru günahı azalınca. Hile yapmaz işine, acır din kardeşine, düşmez nefsin peşine, İhlas ile dolunca. Hile yapmaz işine, acır din kardeşine, düşmez nefsin peşine, İhlas ile dolunca.